Ay deseni. Bir gün laboratuvarda çalışan zeki bilim insanını patronu çağırmış ve ondan değişik bir icat bulmasını istemiş. Bu bilim insanının ismi Amine'ymiş ve çok zeki bir bilim insanıymış. Patronu da onun bu zekiliğini bildiği için ondan bunu istemiş. Ama Amine düşünüp düşünüp durmuş ama bir şey bulamamış. Eve gittiğinde oturup düşünmeye karar vermiş. Amine'nin ise bir nişanlısı varmış. Yakın zamanda evleneceklermiş. Amine düşünürken yanına nişanlısı olan Mehmet gelmiş. Amine çok dalgınmış. Fark etmemiş bile. Mehmet Amine'yi dürtmüş ve ne olduğunu sormuş. Amine olayı anlatmış ve Mehmet'in de yardım etmesini istemiş. Mehmet kabul etmiş. Düşünmüşler. Mehmet sonunda bir şey bulmuş. Amine ne bulduğunu sorunca ise Mehmet şöyle demiş. Şekerden yapılmış bir ev yapmasını ve küçük çocukların eğlenebileceği bir yerin olabileceğini düşündüğünü söylemiş. Amine biraz düşündükten sonra güzel bir fikir olabileceğini anlamış. Çalışmalara başlamış. Mehmet ise düğün telaşındaymış. Tam 2 gün sonra evleneceklermiş. Düğün günü gelmiş. Mehmet ve Amine için çok özel bir günmüş. Düğün eğlenceli ve güzel geçmiş. Takılar takılmış. Türk adetlerinden biri olan gelin cuması, yani takı takamayanlar gelin ve damada hediyeler gönderir. Gelin de bu hediyeleri düğünden sonraki 3 cuma içerisinde açar. Amine de bu adete uymuş ve düğünden sonraki cuma hediyeleri açmaya başlamış. Açtığı bir hediyeyi çok beğenmiş. Bu ay desenli bir vazoymuş. Sonraki cuma hediyeyi açmaya devam etmiş ve bu sefer de ay desenli bir kolye bulmuş. Aradan bir hafta geçmiş ve 3. cumada önünde ay desenli bir not geldiğini görmüş ve şaşırmış. Bunun bir işaret olduğunu düşünmüş. Artık şekerden yapılmış evin son aşamalarındaymışlar. Amine çok heyecanlıymış. Çünkü bütün çocukların hayali olan ve sadece çizgi filmlerde gördükleri, gerçek olmadığına inandırılan bir hayali gerçekleşmiş. Bittiği günü sabırsızlıkla bekliyormuş. Bitme süresi yaklaşık bir hafta sürecekmiş. Günler çabucak geçmiş ve sayılı günler kala Amine'nin aklına bir fikir gelmiş. Düğünden sonraki hediyelerde ay desenli hediyeler almış ve ay deseninin ona uğur getirebileceğini düşünmüş. Şekerden yapılmış evin bazı yerlerine ay işareti koydurmuş. Ertesi gün güneş batarken her şey tamamlanmış ve halka açılmış. Amine çok mutluymuş. Çocukların sevinç çığlıklarını duyunca o da çocukluğuna dönüyormuş. Ayrıca patronunun ona verdiği bu görevi yerine getirdiği için de çok gururluymuş.